İstiyorum ya. Yok.
Vallahi aşk kaçınılmaz.
Sokak var ya.
<laughs>
Takır tukur iteliyor.
Oo. Daha iyi zorluyor. Ulan bu sıcaklar kaplumbağaları bile
Ya adamın mahremine niye giriyor? <laughs> Oğlum porno dergilere çıkacağın haber var.
<laughs> İnternete vermek lazım.
<laughs>
Bu kadar yeter.
Doymadın mı ya? Ne doyumsuz bir şeymişsin sabahtır beri itelisin.
Bir de ondan küçük gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Lan orada nasıl vuruyor lan onu? Hayret bir şey ya. Kaç posta attı lan?
Zev zevkten bağırıyor ha. Dört köşe olmuştu.
Bu kaçıncı posta?
<laughs> Abim iki üç posta hatta ya. Çıkartmadan içinden iki posta.
Tam coşkun lan.
Lan şuraya bak ya. Bu sıcak en çok bunları azdırmış.
Çıkartmadan iki posta salladı ya.
Sen çektin mi sağlam şekilde?
Vallahi hala da çekiyor.